Denizaltı savunma kabiliyetini artırmak amacıyla geliştirilen yerli torpido sistemi AKYA, Türk donanmasının gücüne güç katacak. Türk Deniz Kuvvetleri Komutanlığı envanterine kısa süre önce giren AKYA ağır sınıf torpido mühimmatı Roketsan tarafından milli imkanlarla geliştirildi. elli kilometrenin üzerinde bir menzile sahip yerli torpido AKYA, kırk beş knot hızla hedefi vurarak yok edebiliyor. Zorlu testleri başarıyla tamamlayan AKYA, Türk Donanması tarafından hali hazırda aktif olarak kullanılan Amerika Birleşik Devletleri üretimi M K kırk altı ile Almanya üretimi D M iki A dört ağır torpidolarına yerli bir alternatif olacak. Bu gelişme Türk donanmasının deniz güvenliğini daha da güçlendirecek ve ulusal savunma sanayi yeteneklerini daha ileri seviyeye taşıyacak bir hamle olarak değerlendiriliyor.